Hassas bir cildim var. Kullanacağım ürün alerji yapacak mı diye korkuyorum. Peki kullanacağım ürünün alerji yapıp yapmayacağını nasıl anlarım? Biliyorum ki bu soru birçoğunuzun problemi. Kliniğimize geldiğinizde sizin öncelikli olarak cilt tipinizi analiz ediyoruz. Cilt tipinize uygun profesyonel cilt bakımı yapıyoruz ve sonrasında sizin yine cilt tipinize ve cilt sorunlarınıza uygun olarak detaylı bir cilt bakım rutini oluşturuyoruz. Peki evdesiniz, bir ürün aldınız ve e, cilt hassasiyetiniz var. Alerji yapacak mı, yapmayacak mı? Bunu anlamak için yeni aldığınız ürünü öncelikli olarak kol içi gibi vücudunuzun görünmeyen bir bölgesine küçük bir miktarda uygulayın. En az yetmiş iki saat boyunca o bölgeye dokunmayın, kaşımayın ve su değdirmeyin. yetmiş iki saat içinde kızarıklık, tahriş, irritasyon, kabarıklık, su toplama gibi herhangi bir durum var mı takip edin. Eğer böyle bir durum yoksa ürün alerji yapmıyor demektir, kullanabilirsiniz.